Biz ki çok titiz miyiz, evimize sadığız. Evimiz sokak olsa hiç mi hiç kirletmeyiz. Temiz bir sayfa açıp çevremizi görelim. Gençlere yol gösterip dünyamız, dünyamızı sevelim. Çevremizi temiz tuttuk, eskileri unuttuk. Varsa bir sorun çözdük, rahatladı dünyamız, en mutlu artık biziz.
Yine şiir yarışmasının ikinci olan eserimiz Sağlık Meslek Lisesi'nden Ayşenur Peçe'nin yazmış olduğu şiir.
İçime bir huzur dolar, bitkiler çiçek açtığında. İçime bir huzur dolar, ağaçlar meyve verdiğinde. İçime bir huzur dolar, güzel bir çevrede yaşadığımda. Çiçekler açtığında ruhum şenlenir. İçime dolan hava bedenimi coşturan temiz çevredir bunları sağlayan. Bilinçlenelim, bilinçlendirelim, çevremizi koruyalım.
Güzel. Şiir yarışmasında birinci olan eserimiz yine Sağlık Meslek Lisesi öğrencilerinden Handan Baytekin'in yazmış olduğu şiirimiz.
Keşke farklı olsaydı. Gözlerim yaşlı, gönlüm buruk. İzlediğim sokakta renkler soluk. Etrafta bir tane bile yeşil yok, ağaçlardan mahrum büyüyor çoluk çocuk. Önceden şu karşıdaki binanın yerinde büyük bir kavaklık vardı, park vardı. Mahalledeki çocuklar neşe içinde oynardı. Sanki güneş daha bir güzel doğardı. Keşke kaldırım taşları yerinde çimen olsaydı. Bahçemizdeki ağacın dalına kuşlar konsaydı. Derin bir nefes çektiğimiz zaman ciğerlerimize mis gibi mis gibi dağ havası dolsaydı. Ağlasam sızlasam yok ki çaresi, uzaktan geliyor kuraklığın sesi. Ne olur uyanın, bir şeyler yapın, bu dünyanın yeşili giderse geriye kalır nesi?